Merhaba arkadaşlar. Kurtuluş Bros'tan hepinize merhaba. Ben Deniz Demir.
Ben de Ali.
Bugün sizlere bu patates oyunu olan Boom Fries'ı tanıtacağım. Yani iki tane ipli patates var. Eğer onları çekerseniz tüm patatesler fırlıyor. O yüzden onları çekmemeye çalışıyoruz.
Çünkü altta bir mekanizma var.
Evet.
Onu yukarıya çıkarıyor. Bütün patatesler yukarıya gidiyor. Roket gibi. Bildiğiniz gibi.
Evet. Mesela Ali bir tane çekti. Oldu. Şimdi sıra bende. Ben de çektim. Ben de bunu çektim. Oyunumuz böyle gidiyor.
<laughs> 4, 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi karıştıralım. Bekle, sıra bende.
Bunu kes.
Haydi. Çek çek Ali. Direkten çek. <laughs> Fırladı.
Allah.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diğer oyuncakları da tanıtacağız. Tabii videolarımıza devam edersiniz.